İyi günler dostlar. Son haberlere bakıyoruz. 25 Temmuz günün ilk videosuna hoş geldiniz. Irak'ta bir haftada ikinci kez Türk Silahlı Kuvvetlerimizin üssü hedef alındı. İran'ın kurduğu Evliya El Dem Tugayı Türkiye'nin Kuzey Irak'taki Başika üssüne 122 mm roketle saldırı yapıldığını söylüyor. Savaşı Türk topraklarına taşımaya hazırız. Hayalperest Osmanlılara unutamayacakları ders vereceğiz açıklaması yapılırken geçen günkü videoya benzer bir video servis edilmiş. İran destekli terörist Evliya El Dem Tugayları şu açıklamayı yapıyor. Savaşı kesinlikle Türk topraklarına taşıyacağız. Böylece egemenliğimizi ihlal etmeye devam ederlerse hayalperestlere ders vereceğiz şeklinde boş boş atıp tutmuşlar. Yine daha sonrasında dostlar, dün akşam saat 20'de Irak Genelkurmay Başkanı Abdülemir Yarallah bir kez daha konuşuyor, açıklamasını aktaralım. Türk güçlerinin saldırıları ve işgal ettiği bölgelerdeki alanı giderek artıyor. Orduyu ve peşmerge güçlerini buraya göndererek boş bölgeleri ele geçirmek ve Türk güçlerini işgal ettikleri noktalardan çıkarmaya zorlamalıyız şeklinde o da kendisinin bile inanmayacağı açıklamalarda bulunmuş oldu. Daha sonrasında Iraklı gazeteci Selam Adil konuşuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterindeki havan topu 155 mm'dir. Zaho'daki saldırıyı Türkiye'nin yapmış olması muhtemel gözükmüyor. Bu nedenle olayı iyi araştırmak gerekiyor. Gerçekleri gün yüzüne çıkarmak gerekiyor. Irak Zaho'da saldırıyı araştırmak için bölgeye giden Iraklı uzmanlar saldırıda 4 adet 120 mm ve 6 kilometre menzilli havan toplarının kullanıldığını, bu topların sadece Peşmerge'de bulunduğunu ifade ediyor. Yani Peşmerge'nin bu bölgeye saldırdığı açıklamasında bulundu. Erşat Salih, eski Irak Türkmen Cephesi Başkanı ki ben genellikle çoğu zaman yanlışlıkla hala Türkmen Cephesi Başkanı diyorum, öyle alışmışım. Yine bunun dışında Kerkük Milletvekili kendisi şu açıklamayı yapıyor. Irak Meclisi'nde doğruları konuştuk. Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Şii, Sünni, Kürt milletvekillerinin tamamını açıkça dile getirdik. Irak topraklarında bulunan terör örgütü PKK üyeleri hem Irak hem de bütün komşu ülkelerin güvenliğini tehdit ediyor açıklamasını yapıyor. Ürdün Kralı da konuştu. İran bağlantılı milislerin Suriye ile sınırlarımıza yönelik saldırılarıyla karşı karşıyayız açıklamasını yapıyor. Suriye demişken Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Suriye'de PKK mevzilerini vurmaya devam ederken PKK'nın bazı ölen teröristlerini de görmektesiniz. Rusya tarafından yapılan açıklamada Bayraktar TB2'nin vurulduğu duyurulurken kuyruğunda T-29 yazdığını görmekteyiz. Güneyde bir yerde düştüğü belirtiliyor. Tam konumu açıklanmamış. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı açtığı savaş devam ederken ülkenin doğusunda Donetsk bölgesinde özellikle sıcak çatışmalar yaşanıyor. Birazdan harita üzerinden gösteririz. Rus güçlerinin Donetsk bölgesinde Bamut kentine düzenlediği hava saldırısında bir okulun ağır hasar gördüğü duyuruldu.
Orta Akdeniz'de bir başka zorlu gün başlığı atılmış. En az bir Frontex bölgede gerçekleşirken İtalyan Hava Kuvvetleri çok sayıda gemiyi denetliyor. Türkiye ile Yunanistan arasında eğitimler gerçekleşiyor. TCG Kemal Reis fırkateynimiz, İtalyan lojistik destek gemisi, Amerikan Destroyer'ı ve Yunan fırkateynleriyle Doğu Akdeniz'de eğitim icra ediyor. İran SİHA'larını Rusya Federasyonu'na devretti haberini bir aydır aktarıyoruz. Hazar Denizi'nden Rusya'ya bir grup insansız hava aracının tekrar yollandığı belirtilirken İsrail Hermes 450 İHA'sı ve Amerikan MQ-1 Predator'ın kopyalanmış versiyonu Şadid 129 buraya yollanıyor. Halep'te güvenlik kaosu, Suriye'de Elbap'ta Suriye Milli Ordusu bölgesinde aile çatışmaları can kaybına neden oluyor, aşiretler arası çatışmaların çıktığı belirtilirken yine işgalci Rusya'da Doğu kırsalında, Humus kırsalında sözde uzlaşı operasyonları yürütmek için bir ofis açtığını duyuruyor. Bunun dışında dostlar, Yunan askerlerinin giydiği tişörtleri görmektesiniz. Skandal tişörtler daha öncesinde Yunan savaş uçaklarını kullanan pilotların peşlerinde de yer almıştı. Son dakika olarak paylaşılmış Moldova Başbakanı askeri operasyonlar Güneybatı Ukrayna'ya yönlendirilirse olası bir Rus işgalinden çok endişeliyiz açıklaması yapılıyor. Öncelikle dostlar tam olarak bu noktayı görmektesiniz. Bu noktada terör örgütü PKK ki onların tabi SDG takma ismini kullandığını görmekteyiz. Şu açıklama yapıldı. Halep'in kuzeyinde bilindiği gibi genellikle operasyonlar gerçekleşiyordu. Fakat bu sefer Fırat Nehri'nin doğusunda yapılan açıklamayı aktarıyorum. PKK'da sözde üst düzey kadın komutanların ifadesi kullanılmış. Yani teröristlerin öldürülmesinin ardından Uluslararası Koalisyona PKK'dan şu çağrı geliyor. Türk drone saldırılarını durdurma çağrısında bulundu. PKK dronlara karşı çaresiz, abisi Amerika'dan yardım dileniyor. Dün yayınladığımız haberde Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM'un PKK'lı teröristler için taziye mesajı yayınladığı haberi de aktarmıştık. Yani artık Amerika açıkça desteğini itiraf ediyor. Bunun dışında dostlar PKK Halep'in kuzeyinde Afrin kentinde bu bölgeyi füzelerle hedef almış durumda. Bu şekilde bir haber aktarılıyor. Dün bilindiği gibi yine Afrin'e çok sayıda saldırı gerçekleşti. Bu bölgede de Afrin kırsalında Kafır Cennet Köyü'nün bombalandığı belirtiliyor. Bu noktada ise Halep muhabiri şunu söylüyor. Afrin şehrinin eteklerinde bir kampı hedef alan füze saldırısı sonrasında yaralanmalar var. Yeşil bölgeler Suriye Milli Ordusu'nun bölgeleri. Burası da Tel Rıfat bölgesi. Tel Rifat'ta da dostlar Türkiye destekli güçler yani Suriye Milli Ordusu Tel Rifat'ta operasyonlara devam ediyor. Buraların vurulduğu belirtilmiş. Yine Türk topçu birliklerinin Tel Rifat'ın merkezini vurduğu belirtiliyor. Teröristlere bu şekilde saldırı gerçekleşirken Hemen Türkiye sınırına yakın bir noktada Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait insansız hava aracının Aynen Arap'ın batısında PKK'nın kullandığı tünel girişini vurduğu belirtiliyor. Bu haber bu şekilde iki noktada da aynı haber aktarılmış. Bu bölgeye baktığımızda yine tampon bölgeye oldukça yakın Esad yanlısı güçler, görüldüğü gibi Esad yanlısı güçlerin bu bölgede tam olarak aynı hizada PKK ile işbirliği içerisinde olduğunu anlıyoruz. Rakka'nın kuzeyinde, Tel Abyad'ın batı kırsalında Suriye Milli Ordusu'yla temas noktasındaki temas noktası görüldüğü gibi çok yakın askeri takviye getiriyor. Bu şekilde bir haber aktarılmış. Bunun dışında bu bölgeye baktığımızda Haseke'nin kuzeyinde Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait insansız hava aracının yine PKK'lıların olduğu bir aracı vurduğu belirtiliyor. Bu bölgeye bakalım. Bu bölgede de uluslararası koalisyon bu bölgede gerçek mühimmatla teröristlere Koniko gaz sahası civarında Deyrizor'da sözde askeri eğitim veriyor. Ukrayna-Rusya son duruma bakalım. Transdinyester bilindiği gibi şu nokta. Moldova'nın açıklamasına yer verilmiş. Moldova Başbakanı askeri operasyonlar Güneybatı Ukrayna'ya yönlendirilirse olası bir Rus işgalinden çok endişeliyiz açıklaması yapılmış. Hava savunma sistemlerini görmektesiniz. Hava savunmasının aktif hale getirildiği ve Karadeniz'den fırlatılan 3 Rus seyir füzesinin vurulduğu belirtiliyor. Gece saatlerinde Rusya'nın vurmadığı nokta neredeyse yok. Özellikle Donetsk bölgesine yoğun saldırı gerçekleşirken geçen günlerde Rusya Luhansk'ın tamamını işgal etmişti. Yakınlaştıralım, haritada bir değişiklik var mı derseniz, görüldüğü gibi dostlar Seversk veya Siversk noktası hala Ukrayna'nın kontrolü altında. Bunun dışında Soledar'da bir değişiklik yok. Sık sık Bamut'tan bahsediyoruz. Bamut da bu şekilde. Harita üzerinde herhangi bir değişikliğin olmadığını söyleyelim dostlar. Çatışmalar devam ediyor. Özellikle burada aslında demin de dediğimiz gibi örneğin Bamut vuruldu. Bamut harabeye dönmüş durumda. Rusya'nın burayı işgal etmesi artık sadece ilerlemesine bağlı. Buradaki Ukrayna askerleri maalesef vurulmuş durumda. Bölgenin en büyük şehri Kramatorsk'ta da siper alanı şeklinde sirenlerin çaldığı, hava tehdidi olduğu yönünde haber paylaşılıyor. Sadece bu bölgeler değil, Ukrayna'nın batısında da bazı olayların yaşandığı belirtilirken yine siper alanı şeklinde haberleri görmektesiniz. Tam olarak Bryansk'a yakın bir nokta, sınıra yakın bir noktada da haber servis edilmiş. Evet dostlar, son gelişmeleri aktarmış olduk. Gün içerisinde diğer gelişmelerle görüşmek ümidiyle hoşça kalın.